Herkese merhabalar. Torchlight'ın ilk bakış videosuna hoş geldiniz. Oyun nihayet bu sabah çıkışını yaptı. Açık beta olarak çıkışını yaptı. Ben de uzun zamandan beri oyunu bekliyordum. Kapalı betasını da şöyle iki hafta boyunca full oynamıştım. E, gayet keyifli, güzel bir oyun. E, bu tarzı seviyorsanız kesinlikle öneririm. E, zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştım. E, oyun ayrıca böyle Lost Ark'da biraz benzerliği var. E, daha çok Path of Exile ile benziyor P C taraftaki. Eğer oynadıysanız biraz e, tanıdık gelebilir. E, oyun sonunda map dönme falan e, Path of Exile ile benziyor. Gayet güzel, hoş bir oyun. Bence mobil taraftaki en iyi şu anlık hack and slash ve R P G oyunu bana göre.
I can feel ice and fire inside, thirsting to destroy all.
E, fakat ufak böyle pay to win'lik var aslında oyunda. E, o biraz böyle bir e, bazı kişiler için sıkıntı olabilir. Benim için değil. E, iyi bir build yaptım, iyi bir eşya yaptım mı zaten haritaları çok rahat dönüyorsun. E, oyun da sana veriyor coinler. Onlarla da bir şeyler çıkartabiliyorsun aslında. E, pay to win kısmı hemen hızlıca bir değineyim. Çünkü soracak olan arkadaşlar olur. Pay to win midir oyun? Ne kadar etki ediyor para falan vermek diye. Öncelikle şöyle bir Battle Pass'imiz var. E, Battle Pass'imizin fiyatı ne yazık ki yüksek. Ekonomimizden dolayı yani yapacak da bir şey yok. üç yüz otuz lira bir Battle Pass fiyatı var. E, alınacak gibi değil. Ben tavsiye etmiyorum. Zaten karakter dışında en başta bir karakter var. Onun dışında diğerleri kozmetik. Ee, öncelikle paralı kısma açık beta ile gelen yeni karakteri koymuşlar. Keşke free tarafa koysalarmış, hani böyle yirmi beş otuz seviyelere daha iyi olurmuş aslında. İnsanlar bir oynayıp kasar, karakteri alırdı. Sanırım bir dahaki sezonda bu bedava olacak. Yani ücretsiz kısma gelecek diye düşünüyorum. Sonrasında oyunda formlar var. Oyunda en başta beş tane karakter var. Bu karakter dışında Battle Pass'teki.
Oh, how I thrive on the pain of my foes.
Ee, formlar ise iki tane var şu an oyunda paralı olanlar. Bir tane de parasız var. Oyundaki madalya sistemiyle alabiliyoruz o parasız formu da. E, paralılar bu Mage'in buz hali formu. Bir de e, Ranger karakterinin e, yan formu var. O da yine Ranger ama farklı pasifleri falan var. Onları şu an dokuz yüz seksen coin ile yani üç yüz otuz liraya alabiliyoruz. Fakat onlar açıklandı. Bir dahaki sezonda o paralı karakterler ücretsiz olacak. Yani oyundaki coin ile o formları alabileceğiz. Yeni gelenler o sezon gelecek. Bir dahaki sezonda o yeni gelmiş olanlar e, madalya ile alınabilecek oyunda. Böyle açıklama geldi. O yüzden e, o taraftaki pay to win sıkıntı değil aslında. E, asıl pay to win kısmı şurada. E, oyunda gacha sistemi var. E, Genshin'i pek oynadıysanız hani e, nasıl diyeyim, çark gibi düşünün. Para verip hani çark çeviriyorsunuz örnek. Yıldızlar düşüyor böyle. İşte karakterler açılıyor. Genshin'i pek oynayanlar anlamıştır. Şu an tam anlatamadım. Ee, burada da gösteremiyorum, levelimden dolayı açılmıyor orası. Burada da para ile çark çevirip, çarkı örnek söylüyorum.
Freedom is but a bone thrown to the weak.
E, pet kartı çıkartıyorsun.
E, pet kartları da işte üç tane takılabiliyor karaktere pet kartları.
By the powerful.
E, bunlar size ekstra özellik veriyor. Tabii para yatırıp iyilerini çıkartma şansınız var. Böyle bir olay var. E, bir tane peti de yanınıza gezdirebiliyorsunuz. Yanınızda gezdirebiliyorsunuz. Çıkarttığınız bir peti. Gayet güçlü legendary petler de var. İyi özellik veren. İşte dediğim gibi pay to win kısmı biraz burada etki ediyor. Hani para verip iyi petler çıkartabiliyorsunuz oyunda. Ama oyunda size gayet e, coin veriyor. Bakın etkinlikler var şu an. iki yüz coin, üç yüz coin, üç yüz coin veriyor. otuz, elli, yetmiş burada da veriyor. yedi günlük girişimiz var. seksen, yüz yirmi, yüz, yüz altmış burada da veriyor yine mavi coin. Bunlar e, para birimi. yedinci günde de e, bir pelerin veriyor arkamıza takılacak. Gayet de güzel duruyor. Bu yedi gün girişi unutmayın. Her zaman giriş yapıp gün içinde alın. E, böyle de oyun size coinler veriyor. Bunlarla da çıkartabiliyoruz o petleri tabii ki. E, yani bir yandan şans da lazım ama param varsa tabii daha çıkartabiliyorsun peti. Paran yoksa da şans lazım Legendary pet çıkartabilmek için. İşte bu taraf size kalmış. Ne kadar pay to win ne kadar değil. Ben kapalı beta oynadığım için doksan level'e gelmiştim.
I can feel ice and fire inside, thirsting to destroy all.
bir milyon D P S'im vardı. Hani petim de sadece mordu. E, epic çıkartabilmiştim. E, oyunun verdiği coinlerle. Yani bir sıkıntı da yoktu aslında. Bayağı haritaları çok rahat dönüyordum. Pay to win kısmı böyle oyunun. E, başka da bir ekleyecek bir şeyim yok bu konuda. E, karakterler ise dediğim gibi e, beş tane oynanabilir karakter var. Berserker, Mage, Ranger, e, Maymun Kral var. Zamanı kontrol eden bir karakter. Bir de cüce karakter var. E, makina çıkartıyor yanına. Summoner, Necromancer gibi diyelim hadi örnek. E, sen supportsun, yanındaki yaratıklar kesiyor yaratıkları. Sen onlara destek veriyorsun işte. Onları güçlendiriyorsun. Böyle bir karakter var. Şöyle de bir haritaya girelim. Orada daha detaylı anlatacağım. Bir hızlı hızlı her şeyi anlatmaya çalışıyorum aklıma gelenleri. Siz de bir şey merak ediyorsanız yorumları yazın.
Countless dragons.
Cevap veririm orada.
Remains formed this wasteland.
This land.
Bu arada akşama da sekiz buçukta canlı yayın yapacağım.
Painful memories of the dragon still linger here.
E, Torchlight'ın. Gelirseniz birlikte oynarız. Orada da gösteririm. Sorularınızı cevaplarım. E, yardımcı olmaya çalışırım en azından bildiğim kadarıyla.
Partner, I think I saw Lib.
E, oyunda seksen levele kadar her şeyi sıfırlayabiliyoruz. Karakterin şeylerin, yeteneklerin, statlarını falan işte. seksene kadar bedava. Sonrasında işte level level coin veriyor bize. Ya da işte map döndükçe oradan çıkartıyoruz.
Is that all you've got?
Onlarla sıfırlıyoruz. Ama şu anlık seksene kadar bedava. O yüzden hani açın, deneyin hangi karakter oynayacaksınız veya hangi yetenekleri. Ona göre pasiflerinizi verin. Sonra sıfırlar değiştirirsiniz. Yeni karakter açıp deneyin.
See those monsters that are covered in bones?
E, çözün hani oyunu biraz. Hem hangi yeteneğe ısınacaksınız, hangi karaktere ısınacaksınız ona göre karar verirsiniz.
They The dragon bones have formed this mountain.
Ama dersiniz ki abi hangisi en güçlü karakter, hangisinin yetenekleri çok iyi diye.
No matter the price, I will protect you forever.
Bir tane Broken var aslında. Ee, Berserker'ın bir yeteneği var. Whirling'ti galiba ismi. Garen gibi dönüyor ama tüm haritayı kaplayarak dönüyor. Ee, büyüyor çünkü yeteneği e, döndükçe. O bayağı popüler.
There's no escape for you.
YouTube'da bulabilirsiniz Berserker'ın o build'ini. Genelde herkes onu yapıyor. Bayağı popüler ve biraz kırık bir build. Bayağı güçlü bir build. Yani seversiniz, deneyebilirsiniz onu. Bana biraz sıkıcı geldi ve çok gözü yoruyor. Ondan açmadım aslında. Totem oynayabilirim. Bakın totem koyuyorum. Totemler kesiyor gördüğünüz gibi. Bakın ateş atıyor etrafa. Path of Exile'da da totem oynardım ben, totem build. Ee, biraz ilgimi çekti totem burada. Tüm skill ağacını değiştirmem gerekiyor. Şu an mage skill ağacındayım. Totem tarafa geçmem gerek.
Next time, take good care of yourself first.
Ona bir ileride karar vereceğim. Şimdi bakalım bir keselim.
Not now. Are these monsters formed from the bone?
Totem build oynayınca tabii ki totemi güçlendirecek eşyalar takmamız gerekiyor.
I'm having another episode of Dragon Phobia! Heroes, protect me!
Ona göre yüzükler, takılar veya craft yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde minyon için de geçerli. Çünkü minyonlar staff'ın gücünden veya de, e, silahın damage'inden güç almıyor. Minyon damage'den güç alıyor.
I'm out of mana.
Elemental damage falan işlemiyor onlara. Ona göre craft veya build yapmamız gerekiyor. Minyon oynayınca. Onu da bir belirteyim.
Done, partner. Let's go deeper.
Tamam, bayağı level atlamışız. Skill'lerin level atlamış. Şunları verelim. Buradan şöyle gidiyorduk. Kes speed'i açtık. Oyun gayet keyifli, eğlenceli.
Heartbeat of the mountains.
Bir sınırı yok.
We're getting close to the Dwarven Kingdom.
Yani oyun sana demiyor ki e, bugünlük yeter, çok X P kastın artık vermiyorum sana gibi bir şey yok. Veya e, şu kadar dungeon'a girdin, daha giremezsin gibi bir şey de yapmıyor. İstersen oturup yirmi saat boyunca full eşya düşürüp craft yapıp kasabilirsin. Farm yapabilirsin. Enerji sistemi falan yok yani. O yanı çok güzel oyunun. Bildiğim Path of Exile P C'deki.
Not now.
Şuraya bir totemleri bırakalım. Totem build de tavsiye ederim. Yani tabii ilk kez deneyeceğim açık betada.
I'm out of mana.
Ne kadar güçlü bilmiyorum.
Is that all you've got?
Ee, bir bakmam lazım. İlerleyen levellerde belli olur gücü. Şu anda gayet güçlü karakter. Zaten Mage'in erken oyunu gerçekten ideal. Ee, hoş. Fazla vuruyor yani. Güzel ki speedimiz bayağı yükseldi.
If I ever mutate, please let me die a human.
Bakın totem gayet iyi vuruyor.
No!
Evet, totemle saldırıyorum. Böyle de bırakabiliyoruz basit.
I will never let you die!
Bak hiç uğraşmıyoruz. Totem kendi kendine kesiyor. Tabii menzil düşük, leveli düşük olduğu için pasiflerle, itemlerle falan bu biraz daha iyi olacak. Çok seri vuracak. Gayet güzel. Görevimiz var. Yan görevler. Maviler yan görev. Şöyle bir gidelim. Burada soracağınız soru varsa kesinlikle yazın yorumlara. Hani en azından biliyorsam cevap veririm. Akşamı canlı yayına gelebilirsiniz. Orada cevaplarım.
And me.
I will never use this mark to fulfill my.
Birazdan boss vardı galiba burada.
Now.
Burası hikaye kısmı işte. Sanırım beş bölüm var.
Ember is our only home.
Kapalı beta'da iki diye hatırlıyorum.
Let me prove it to you.
Sanırım beş bölüm oldu. Asıl mevzu hikayeden sonra başlıyor. Asıl oyunun olayı. Map dönmeler falan, boss kesmeler. Orada oyunda şöyle global chat de var. Herkes konuşuyor gördüğünüz gibi. İtem düşürdüğünüzde mesela legendary item chat'e bırakıp e, insanlar görebiliyor onu. Ona göre işte yorumluyorlar. Ne bileyim e, otuz leveldi diye hatırlıyorum.
The monsters born within these dragon bones are becoming more and more like real dragons.
E, mağaza var. Trade yapabiliyoruz. Eşyalarımızı satabiliyoruz. Diğer oyuncular satın alabiliyor coin karşılığında. Birebir trade yok veya birebir co-op oynamak yok şu anlık. Biraz tankımsı. Çok mana yiyor şu anlık yeteneklerimiz. Onun için ona göre skillimiz yok. Hop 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 fazla vuruyorsun. Kanka fazla vuruyorsun. Biraz vuruyor. Totemle oynayacağım. Sabit durmayayım.
By Magnus' beard, I see the kingdom's entrance!
Tamam, güzel. Biraz vuruyor karakter. Tamam, şimdi şehre gideceğiz.
Anyway, let's head back and talk to Melina.
Görevimizi verelim. Ee, oradan mağazaya geç şey mağaza demişim ya. Madene geçeceğiz. Aynen, görevimizi verelim.
An ex. Melina, partner, let's use the teleporter to get to the mine.
Ee, nelerimiz var? Skill slotumuz var. Buraya bir şey koyabiliyoruz mu? Ha, koyabiliyoruz. Güzel. Buna gerek yok. Bu var. Evet. Bakın totemimizi güçlendiriyoruz. Pasif ekledik totem üzerine. Bunlar devamlı açılıyor. Örnek şuradan tıkladığımızda ana skill'imize şuradan yandan tıkladığımızda soldan şu sağ üstte mavi yuvarlak var. Oraya tıklıyoruz. Bakın sıfır level gösteriyor. on levelde oldu mu iki tane slot açılıyor. on beş oldu mu üç slot.
elli oldu mu dört slot, yüz oldu mu da beş slot açılıyor. Bu nasıl yükseliyor? Level ile yükseliyor. Bak şu an onda on iki. Üstümüze giyeceğimiz ilerideki kıyafetlerin verdiği enerjiyle yükseliyor. yüz yaptığımızda, maxladığımızda bütün etrafındaki kilitler açılacak. Şurada daha iki tane daha var. Onlar kapalı. Hiç yoklar. Hepsi açıldı mı ana skillimiz full bufflanmış olacak ve çok fazla vuracak. Böyle böyle hepsi yükseliyor. Madendeyiz. Dar yerler mage için çok iyi.
This mining track leads straight to the center of the Dwarven Kingdom, heart of Kasan.
Şimdi şurada bir mağaza var. Eşyaları hızlı bir kontrol edeyim, takacaklarımı.
Listen.
Şöyle bir mağazaya girelim.
Edwin, a wanderer who happens to pass through here.
Hepsini satıyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Tamam, bunlar toza dönüştü.
Name's Edwin, a wanderer who happens to pass through here.
Bakın e, Black Market diye bir olay var. Burası e, story, yani hikaye kısmında önemli. Oyunun sonunda pek etkisi kalmayacak. E, yaratık kestikçe düşük oranla altın çıkıyor. Şey Black Gold çıkıyor, siyah altın. Onu buraya gelip e, refresh yaptığımızda şu altı tane eşya rastgele değişiyor ve Legendary item verme ol, e, olasılığı da yüksek verebiliyor. E, bu story kısmında e, bunları e, değerlendireceğiz, yani bu altınları. Sonrasında çıkmıyor zaten e, map dönerken. Ama e, bu hikaye kısmında bayağı legendary eşya buradan elde edebiliyoruz. Bakın iki tane de eşyamız var, bedavaya alabiliyoruz. Mesela buradan istediğimiz eşyaları seçebileceğiz. Ne alayım ben, bana ne? Şunu çekeyim. Bedava bu arada. İki hakkın var. Her yenilemede iki tane bedava eşya seçme hakkım var. Tamamdır. İki tane eşyayı aldım. Eldiveni takayım. Bu da kapalı. In the fit dediğimizde pek bir şey gelmedi yani. Minyon damage veren zaten bir staff. Benlik değil pek. Böyle de bir olay var. O Black Gold çıktı mı gelin e, Tom'daki N P C'den. Hop, bir bağlantı geldi.
I remember this mining track was abandoned over thirty years ago.
Tom'da da var bu N P C. İlk Tom'da. Oradan refresh yapın ki Legendary eşya drop'u versin size.
These mining... Oh, funny place.
There's no escape for you.
E, sunucular sanırım patlak. Bir sunucu gidip geliyor. Evet. Sunucular patladı galiba. Oyun yoğun. beş yüz kişi falan bekletti ben girerken. Ee, ufak bir kopma yaşanıyor şu an oyunda. Okey, şu haritayı bitirelim.
Thanks for rescuing me.
Videonun sonuna gelelim.
You're almost as brave as I am.
Akşama yayın var. Beklerim. Gelin. Soru sorarsınız, en azından cevaplarım, gösteririm göstereceklerimi.
I was clearly adventurer, renowned adventurer and witness to the rise and fall of civilization.
They attacked me like an intruder now.
Why would anyone attack a harmless little robot like me?
Oyundan atabilir. Yani sunucular patlak büyük ihtimal. Çok yoğunluk var. Hem Steam tarafında oynanıyor hem mobil tarafta, her tarafta. Ee, oyunda bayağı bekleniyordu. Şu an yapacak bir şeyim yok.
If they're gonna capture someone, they should capture someone strong like you.
Kopuyor ara ara gördüğünüz gibi.
Don't you think so too?
Takes.
Hemen bir oyundan düşmeden şu map'ı temizlesem boss falan çıkacak çünkü.
Ant meet boot.
Şu boss'u keseyim.
My goodness!
Biraz unlucky oldu. Heh, geldi boss.
They sent a huge trog to guard this place!
Umarım ölmeyiz ya.
Brother has gone mad!
Takılıyor çünkü. Okey. Hadi öl artık. Öl hadi öl öl. Kopacak şimdi sunucu.
Warrior, thank you for accompanying me here.
Okey, tamamdır.
But Hanpi is going in the other direction now.
O zaman şimdilik videonun sonuna gelelim. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım bazı şeyleri. Kafanıza takılan bir şey olursa dediğim gibi kesinlikle sorun.
Bye, my warrior!
Akşama da sekiz buçukta canlı yayın var. Torchlight oynayacağım. Gelirseniz güzel olur. E, birlikte oynarız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.